Burhan abi. Burhan abi. Burhan abi. Burhan abi.
Ne var, ne istiyorsun?
Ya açsana kapıyı.
Niye bu saatte geldin?
Ya sen Allah'ını ne kilitliyorsun benim odamı ya? Benim odam lan burası.
He. Ne var gece gece ya?
Nasıl ne var ya? Lan burası benim odam. Niye kilitliyorsun sen bana sormadan?
Allah Allah. Ayaklarına girme buraya. Yeni temizlik yaptım, terlik giy. Oğlum sen hastanede Fatoş'ta kalmayacak mıydın ya?
Ya tamam Fatoş'ta kalıyorum da bir sakıncası yoksa kendime yedek tişört almaya geldim.
Tamam geç al. Tamam. Of ya. Zaten uyku tutmadı. Bu avukatın bana kızımız vereceği yok ha.
Niye öyle diyorsun ya?
Tatlım ha. Yok sabıka kaydı getirmedin. Yok işte avukat şakaları yaptın. Yok anneannenin gelinliğini giydin.
Anneannenin gelinliği mi?
Uzun hikaye. Oğlum bu iş uzar ha, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim, hazırlıklı ol. Sen istersen Fatoş'ta kal, ben burada takılayım.
Ne diyorsun sen ya?
Ben planımı yaptım. Haberin olsun. Hazırlıklı ol yani. Oğlum sen ayakkabılarını niye giyiyorsun? Terlik giy demedim mi ben sana?
Takıl takıl Burhan abi sen istediğin kadar takıl. Başımın üstü yerim var lütfen. Öyle bir şeyden dolayı demiyorum da bu ev pek tekin değil.
Tekin değil mi?
He, tekin değil pek. Bina eski ya şimdi. İşte ölen olmuş, kalan olmuş. Öyle diyorlar yani. Yani şey, satanistler kalıyormuş burada daha önce. Kedi falan kesmişler. İşte gece ses falan oluyormuş. Ben olsam çok tırsardım ha.
He.
He, vallahi lan.
Vallahi ama.
He.
Oğlum sen çocuk mu kandırıyorsun lan? Köylü kafanla, mandal kafanla, eşek kafanla. Bana bir defa hayalet gelin numarası yaptılar. Ben onların hiçbirisini yemedim. Ayaklarına dolandı hepsinin. Kaçın kurasıyım lan ben? Gerizekalı mıyım ben? Aptal.
Ya vallahi gerçek diyorum, şaka değil ya.
Hadi lan. Çık git bir de buradan. Ayakkabılarınla bir daha buraya girme. Anladın mı? Altıntop Rezidansının kuralları geçerli burada. Tipsiz. Çık git lan. Defol git lan. Uykum geldi. <clears throat> Işığı kapat.
Kim o ya?
Uyan. Git buradan.
He?
Git buradan dedim.
Kim konuşuyor ya?
Öleceksin. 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 Gebereceksin. Bu gece.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oh be! Geleceğim, ört.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.